Selamın aleyküm.
Abi hadi.
Kimse yok.
Tamam boşver şimdi şey yapalım.
Sol tarafta üç kişi var. Sol üç.
Aa iki iki.
iki oynayalım direkt. iki oynayalım.
Ortaya alın. Ortaya, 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 ortaya.
Ben dönüyordum bunlara.
Ortaya abi, ortaya. Yo yo.
Ben direkt ağzı açalım diyorum, aşağı düştüm.
Aa, ma mavili, mavili bir yiğit var. Selamünaleyküm kardeşim, merhaba.
Aa az öncekiler de burada.
Biri Ker Emre abi oynadı galiba.
Yanlış yere atladım ben.
Umut çık, bende pompalı var.
Oto silah yok mu ya?
Canı bir, canı bir, E S'si var, canı bir. Beni bitirmeyin beni.
Oğlum adam bizle eğleniyor ya.
Ses kasıyoruz yiğit o.
Beni bir şaplaklayın ya. Kendime geleyim.
Kardeşim eline sağlık.
Umut beni bir şaplakla.
Karşıda biri daha var.
Jandarma dedin, dengem bozuldu senin yüzünden ya. Ayağım kaydı merdivende kafası düştü.
Adamı M yirmi dörtten mi vuram abi? Gösterirse vururum belki.
Bekliyorum da çıkmayacak o. Bir şey attı la o deli.
Bomba attı.
<laughs> Allah flash atmış.
Benim sağımda da bot mu geliyor ne geliyor? Bir body'si var.
Rush'a çıkıyorum.
Benim altımda bot var büyük
Bak.
S K S Rush'a
ihtimalle.
Şunu basayım öyle git abi.
çıkmam yok mu? Bak ölmeye gideceğim. İyi seyredin.
Silah atayım mı?
Bırak.
Yok yok yok.
Abi bot geldi.
Altta bu.
Solda. Tuvalet mi? Yo.
Bir body'si var.
Dur. Ben sana demedim mi oğlum karşıki dağlar jandarma diye?
Oğlum bir silah vereydiniz la.
He?
Ne oluyor ya?
Allah şükür.
Oto silah olan var mı ya? Hayrınıza bir silah verin.
Gel abi, senin sevdiğin silah var burada.
Abi M G beş buldum daha şimdi.
M G beş mi?
Gel gel gel.
<laughs> Geldim.
Al bunu, al abi sen.
Geldim bir saniye kardeşim. De
Ben loot'a gidiyorum.
Çok seversin abi.
Allah seni kahretmesin ya.
<laughs>
Yok şaka herif ya.
Abi Kerem görse var ya gülmekten yarılırdı ya.
Ben de
Ee,
Aha dur, cam kırıldı. Ha tamam, Kerem'miş. Kerem bir D P ile bir sprey attım abim.
Harbi lan gel.
Oyunu silmemek için kendimi zor tuttura.
Ay.
Takım dedi ki silme abi ne olur. Siliyordum oyunu. <laughs> D P kullanamadığımı bir daha anladım. D P benim silahım değil bu arada.
<laughs> Bırakın ben söyleyeceğim.
Vallahi bak silmeyi gerçekten düşündüm.
Abi yani seni silen Thompson. Bir ara M dört M C X kullanıyordun.
Onlar zaten favori de. Bak hayatımda şu oyunda sprey atamıyorsam tek silah D P'dir bu arada. Ama sprey atmaya çalıştım.
Tommy ile atan adam D P ile atan.
Ha <laughs> Tommy ile Tommy ile altı X Tommy ile altı X sprey atan adam şey D P kullanamıyor.
Aa şey kırıldı. Adam var, adam var yanımda.
Aa bot bluecin.
Nereye gidiyorsun benim bug'imi alıp?
Config.
Bu arada bir tane şeyinizi alırım.
Tabancayla sıkan siz misiniz?
Evet Emre. Ya da Emre'nin oraya bir indiydi.
Ben değilim lan.
Tamam Emre'nin orada.
Ben değilim oğlum, ben ölmedim ki.
Oğlum senin yan senin yanında tabancayla sıkan adam var lan.
Büyük ihtimalle jandarmadır abi.
Emre senin senin dibinde tabancayla biri sıkıyor ve sen diyorsun ki ben değilim diyor.
Tamam, büyük ihtimalle o jandarma vardı ya.
Ne bileyim oğlum, sizsiniz zannettim.
La oğlum silah haritadan çıkar oğlum, sen haritayı takip edin.
Hatta bakmayın loot yapayım. Takmıyordum, loot yapıyordum. Ama ikiler.
Nerede ki?
Bilmiyorum.
Solda.
Sizin gittiğiniz yerde.
Bombardıman düşecek sanki Umut. He?
Sıkıntı yok abi. Aa yatıyor.
La yerde yatıyor.
Emre abinin orada birileri var.
Arkada da var. Bomba atar sıktı, bomba atar.
Bomba atar, bomba düştü abi. Bomba atar değil.
Hayır hayır, bomba atarın dumanını gördüm ben.
Abi burada bot var, sen botu vur da. Öldüm ben ya.
Bot muydu?
<laughs>
Tamam.
Ya Kerem gene ağlama ya.
Gene başladı ağlamaya ya. Yeter lan.
<laughs>
Bir insan hiç mi değişmez lan? <laughs>
Ben de bir uzat, uzanmış.
bir, bir saniye.
Maktarım mı geldi, bir şey mi geldi?
Geliyor geliyor, elektrik geliyor.
Araç. Lan bizim arabadan.
Bizim araba. Evet geçti. Lan.
Aracı getiriyor.
Ya nereye gidiyorsun? Vay a taksi.
Devam et Burak abi sen.
<laughs>
Birini al, birini al. Ben Emre abi alıyorum.
Bir dakika bakacağım ama bakacağım. Araba durdu mu?
Emre abi seri.
Geldim geldim geldim.
O araba yetişemeyiz abim. O araba hızlı araba.
Kasıyor, kasıyor.
M S isteyen var mı?
Aha gördüm, araba önümde gidiyor.
Burak abi alayım. Döndü.
Kerem almadık la.
Aa önümüzde. Öldü. Aa bizi az önce vuranlar.
Oynuyor lan, H S yedim.
E, kimin kankasına sıkıyorsun lan? Umut kaçır, Umut sıkıldı.
<laughs> Abi dur abi sakin ol. Kerem sana geliyor.
Lan araba şeye gitti.
Kerem yoldan geliyor. Kerem. Kerem yoldan geliyor.
Kerem canları yok. Aha kilise de var. Yine bir komplonun içinde kalmışız.
Ben öldüm herhalde.
Yok ölmezsiniz de. Yaşam ihtimali çok düşük. Benimkini çekecek herhalde o. Ona çabalıyor.
Ben öldüm.
Oğlum sizin canlara ne oldu?
Kerem bekle teksin.
O değil, herkesin canı biri.
Abi araba geldi, adam yok.
<laughs>
Ananı avradını. Adam burada kapıdan çıktı bir anda. Abi al. Kısa süreli canı az bu arada, Umut'u alırsın şurada.
Bombalayacağım Umut.
Bunlar adamını kaldırıyor arkadaşlar.
Abi biz adam var üstümüzde.
Kerem bomban var mı?
Nasıl kardeşim ya? Sıktım düşmedi ya.
Nerede?
O şeye geçti.
Aha dışarıda.
Altı aç geldi oradan böyle.
Tamam.
Ah lan.
Abi bir korktum var ya, kapıyı bir açtı üstüme.
Bir dakika.
Kiliseye geri çıktı bunlar.
Bizim vurduklarımız mı?
Kerem yan bina.
Hayır hayır, benim vurduğum kilisede biri daha varmış, tamam mı?
Üst kattan bakabilirsin.
Benim vurduğuma gitti, kaldırdı, şimdi geri aldı, kiliseye götürdü.
He?
Sola geçti galiba.
He.
Kutsayacak herhalde.
Bizim açıkta vurduğumuz nerede? Ondan ikili gelmedi.
Bilmiyorum.
Kerem burada bir yerde kanka.
O işte onu kaldırdı.
Saklandı.
Kanka ben bir kişi daha düşürdüm orada. Sen iki kişi düşürdün herhalde.
Sen var ya o sil oyunu sil.
Altıma araba geldi. Altıma araba geldi. İki kişi geldi.
Abi can basıyorum. Can basıyorum.
Çabuk seri arkadaşlar.
Koşuyorum abi de.
Yan evine ineceğim Burak.
Ya ben burada çıkıyordum ya bir ara. Ben öldüm ya.
Atla aşağı kanka.
Atlamak önemli değil kanka. Önümden atlamak değil, atlayamamak.
Birinin canı az.
Kaçtım. Anana tuttu. Abi gelin artık la.
Benim M G beş verme vurur, vurmuyor bende.
Canı yok onun.
Çok iyisin. Bekle. Öbür taraftan gelecek.
Burada geldi.
Canı yok.
Öbür kanka öbürü ge
Bir dört daha var.
Burak kanka sıkıştı.
eve geçsene sen. Eve geç. Beni sal, eve geç. Çok iyisin. Ben içeri geçiyorum. Bitti mi burası?
Havadan gelecekler.
Tamam tut kanka.
Havadan gelecekler.
Gelecekler kanka bekle.
Oğlum ben ağrım, belini ağrıtırsın lan.
Ah belim ağrıdı.
Lan kaldır şapla vuracağım şimdi.
Ah.
Adam geliyor havadan Umut.
Geliyor havadan geliyor Kerem.
Ulan adama bir şov, adama bir şov yapayım dedim.
Umut.
Yapamadım.
Adam geliyor. Abi ben bu M G beşi bırakıyorum. Telefon otuz F P S'e geçti bunu alınca.
Ver bana. Ben beril atayım sana al.
Al.
Kanka hiç lootum yok.
Daha iyi valla.
Uzaklaş. Nerede öbürü, nerede öldü? Ha buradaymış.
Bunlarda hiçbir şey yok.
Bir tanesi arkaya doğru indi abi. Yeni bir tane adam indi.
Evet.
La bir ananı git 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 git. Ulan aklıma geldi biliyor musun? Kilise. Beni bir kaldırın. Bana da ha medkit varmış tam. Ben burada yakında arabamız var mı bizim?
Bırak abi istersen halledeyim.
Vur abim vur.
Bir badisi var.
Oğlum çumak içi vuruyor la.
Abi dikkat et.
Beni de al bırak.
Drop smoke.
Öbür adam nereye inmişti?
<laughs> Bilmiyorum.
Abi Pochinki'nin arkasına bir yere indi.
Tamam o adam gelmiş o zaman burada. O adam o adamdı işte.
Kilimi bot çaldı yemin ediyorum.
Yok çalsın, önemli değil.
Bir kilim var zaten ya. Oha oğlum o adam nasıl vuruyor la?
Oh be, birazcık geçti kasması. Heh tamam.
Hala taşta, büyük taşta.
Hadi bir daha göster. Body'si var. Bayıldı.
Süpersiniz.
Abi gidelim. Ha araba varmış lan burada.
Ya.
Lan bomba geldi.
Bomba.
Abi ben burada nasıl düştüm? Ya duvarın arkasına nasıl düştüm?
Abinizi alın.
Emre tutman lazım. Bas canını.
Sargıdayım kanka. Canım bir.
Umut beni kaldırınca buradan hemen gidin. Şey ya Kerem git buradan abi. Bomba geldi çünkü. Sismiş.
Bak. Gel.
Ee, şey iki kattıran geldi.
Adam indi.
Nereye?
Şuraya. Arkadaşını tutacak ya.
Adamını kaldıracak. Bin abi arabaya gidelim direkt oraya.
Arkadaşını kaldıracak.
Araç nerede? Geliyorum, bekle bekle. Baydım onu, baydım, gel.
Bu patlayacak.
Onun...
Oğlum ben ondan yaklaşmadım oraya. <laughs>
Abi niye demiyorsun?
Kaldırdı arkadaşını.
Kaldırsın. Söyleyemedim ki abim. Sen, sen benim ne hallerde olduğumu biliyor musun?
<laughs>
Arkaya doğru kaçtı bir tanesi.
Tamam oyna abi.
Kerem Uaz'ı alalım. Bekle, bırak abi.
Tamam ben şuraya gidip bekleyeceğim.
Uaz'a dönelim. Biz kapatalım, sonra siz gelin. Buggy var burada. Tamam, ben buggy ile gidiyorum o zaman. Siz yürüyerek gidiyorsunuz. Adam geldi.
Yok.
Nereye?
Arkamda adam var. Bot mu lan bu? Adam ananın.
Değil değil, adam adam gerçek. Vardı ya zaten bir tane.
Aracın canı bir bu arada.
Mavi evde.
Neredeydi Umut?
Umut oyna.
Bilmiyorum. Kırıktaydı galiba.
Ee, Kerem, Emre oynamanız lazım.
Abi ben çok karışım.
Balkonluya geçti. Önümüzdeki şuraya geçti.
Oynadım.
Baydım birine yukarıdan.
Bir dakika sessiz.
Arkanızdayım.
Ya abim.
Bana nasıl çarptı? Aşağıda mı?
Çok iyisin.
Abi neredesin?
Lan flash atmayaydın. Şey, molotofla kaldım biliyor musun elimle? İptala bassam basma basamam.
İyi ki molotof attın abi.
Niye?
Bize, bayıldın da sana patlayacaktı çünkü. Elindeyse. Çektiysen.
Yok oğlum bayıl, ben onda bayılmadım ki. Ben onda bayılmadım ki.
Ha.
Şey açıldı ama hani o ding sesi var ya. O ara bende ses yok tabi. Aa em, şeyi Emre, Yavuz ma Emre tek man. Aa gidelim.
Tamam abi. Tamam abi.
<laughs> Gidelim. Nerede?
Çıkacağım, korkuyorum şimdi
Ali Mehmet Hasan.
Motor.
vuracak benim şansıma.
Motor. Bir. Ölmüyor.
Öldü mü o?
Jandarmayı vurdum geldi.
Ya oğlum içeri gireceğiz o değil.
Evet.
<laughs>
Adam ölmüyor ya.
Kerem'e Kerem'e Kerem'e. Bin.
Bak sola geçmiş.
Bana dürbün falan hiçbir şey. Abi fazla dürbünün var mı ya?
Yok.
Şuradaydı abi en son balkonunda.
Oynayın abi. Sollu oynayın ama açıktan değil.
Oo oğlum on. Nerede?
La abi
Burada da varmış.
Oha.
canı yok, atladı atladı. Şurada şurada şurada. Oğlum buraya gel. Anam adam var hala. Bunlar niye ölmüyor ya?
Geldim buraya.
Kanka altında adam var ha, ona göre oyna. Kerem teksin. Hemen üst katta. Gel kanka bana.
Gelemez. Molotofladım.
Çok iyi. Şurayı görecek.
İnşallah bakmaz anasını avradın.
Ölme Kerem.
O seni, o seni görmez. O seni görmez.
F P S düşmezse
Kanka uzaklaş buradan. Çok iyisin. Nereye baydınız? Nereye kaldı?
bir benim burası kaldı.
Umut şey
Kerem görüşümde değilsin ha.
Kerem kafana ineceğim.
nerede?
Nerede?
Bilmiyorum ki, önümde şurada. Bir de bir yer değiştiriyor.
Canım yok.
Üç katlı kırık.
Üst katta. Çok iyisin.
Helal.
Bekle, bitirme onu, bitirme onu, bitirme. Bekle.
Tamam lan.
Bana bir şaplak.
Tamamdır hadi.
Sen ne ara düştün? Gözünü sevdiğim.
Hemen geliyorum abi.
Ya Emre abi sen de yani.
<laughs>
Oğlum ben düşmesem adam vuramayacaktınız.
Ne alakası var?
Adam bana baktı, beni düşürdü. Tam çekecekti.
<laughs> Ya bırak.
Umut bir şey biri vurdu işte.
Bırak ya, bırak ya. Abi bu nasıl fight?
Dur ben biraz lootumu alayım. Harbi bu K V Z'lerle güzel fight geçti ha.
Az önce beni vuranlar Burak abi bunda. İntikam alındı.
Aynen.
No sıkıntı.
Bu nasıl fight? Hatırlıyor musun? Ben bunlara Draven'a bir vs üç attıydım. O elli killik videomda.
Yalnız Burak abi bayıldı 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 ölmedi. <laughs> Hepiniz öldünüz.
<laughs> Ben ölmedim ki.
Harbiden ya.
Oğlum ben...
Burak abi bombaya düştü. <laughs> Adama kaç kere düştü.
<laughs> Ama bak ben bende şöyle bir huy var.
Ölmüşüm la ben.
Araç motor.
Nerede?
Motor muydu lan o?
Ya infoya bakayım.
Smoke sesi de olabilir abi.
Infoya bakayım.
Abi ona bakarsan Kerem'in infosu öldürdü beni. Adam solda diyor. Bir baktım saldım böyle.
Umut.
Am
Oğlum dediğini yaptım, bir anda on iki F P S'e düştü. <laughs> Diyecektim ne oluyor?
Sakin ol sen. Şu an çok iyi olacak. Aa solda
Ben yirmi bir
Ya doksan
solda.
diyorum.
doksan sekiz şaka oluyor.
Solda ma Abi bak böyle giriyoruz.
seksen beş.
Selamünaleyküm.
Neyin nerede onu bilmiyoruz.
O abim o sol taraftalar zaten de.
İşaretindeki ev.
Orada var da.
<laughs> Kerem sıkıştı oraya.
Orada bir takım mı? Oyna.
Bot mu lan o?
Şimdi zamanı. Şimdi şimdi şimdi. Direkt içeri girme zamanı.
Biraz yavaş oyna.
Şu kırık binadan bakacağım. Sağ maviye dikkat edin. Çok iyisin.
Bir baygın.
Emre abi mavi sende.
Çok iyisin. Sağdan ses alıyorum.
Bombala abi bombala.
Sağdan ses alıyorum. Alı alıyordum.
Alt katta. Oyna abi şuraya.
Bir dakika. Görüşümde değil. Üst katta biri var.
Alt katta da var. Bekleyin abi.
Kat sürünüyor.
Bekle.
Alt katta bak. Hemen önünde şu an.
Tamam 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 tamam.
Lan bir şey patlıyor. Ha. Oy, onun şeyini
Sakin.
Emre'nin yükseltebilir silah.
alırım.
<laughs> O nasıl gülüş ya? Ya neyse şöyle adamlara verme şu silahı. <laughs>
A C bir. C beşmiş.
Ayda. sekiz var.
Aga be.
Ya oğlum silah böyle gülüyor.
Ben attım.
Benimle güzesi yok.
sekiz lazım. altı lazım bana. Ha var mı? altıyı gördüm ben burada. Yok oldu. Ha buldum. Yok yok olmamış.
Az önce M yirmi dört bulamıyorduk. Adamlar M yirmi dördü yere atmış.
Abi geçeyim abi.
Öte gitme.
Ben bir geçeyim ben ben. Ara...
Aa dur altıyı alamadım.
Abicim sapları sıklaştıralım.
Onu lan ben ölüyorum.
Alan vuracak. Ready. Arabayı getirin abi.
Vurmaymış la.
Ya vurursa. Korktum oğlum. Herkes gidiyordu sandım.
Ben bir oyun altı alayım.
Bak bak gaz da verir, ara gaz da verir, her şey yapar, haydi.
Gördün mü? Van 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 van. <laughs>
Ee, Topaççı.
Oğlum eskiden sekiz dokuz sene Tofaş kullandım.
Abi şurada fişek atmışlar. Eski fişek durumu var.
Bir tık dolanacağım.
Soldan adam çıktı soldan.
Burayı hatırlamak istemiyorum ben.
Ben duymadım.
Ee, aha bak attı.
Direkt önümüz.
Tepe olabilir. Şey kule olabilir.
Abi burası sıkıntı.
Güzel orayı.
Alanı ortalayalım boş ver.
Sağ sola dikkat edin.
Güzel fight döndü.
Aa, sol sol sol.
Ha.
Araba.
Abi sağ sağ.
O ne lan? Arabaya ne oldu?
O ne lan?
Botmuş abi.
Arabaya ateş ettim.
Arabaya ne oldu oğlum?
Arkamız arkamız.
Lastiği patladı.
Ya ben niye dürbün açamıyorum?
Ya senin ben.
Kaçıyor kaçıyor. Bırak abi.
Arabayı getir abim. Arabayı getir. Ona sus.
Abi gel abi. Gitti ya.
Ya D S R'da susturucu ne? Ananı.
Onun.
Sağ.
Öldüm.
Duracağım burada. Bomba yiyeceğiz ama. Dikkat edin, bomba yiyeceğiz.
Çok geldi.
Severim ben böyle yerleri. Uf.
Severim ben de.
<laughs> Onun bomba geldi.
Bomba attı.
Emre abi o ağzına geldi abi bomba.
Ya ben nasıl düştüm o ağzına.
Ha'dan adam geliyor.
Bitti mi? Bitti mi burası?
Başka, başka bir yerde adam var.
Karşı sıkıyor. Karşı sıkıyor.
Şurada.
Karşı karşı karşı.
yüz mermiyle sıkıyor. Emre abi bırak abi bilmiyorum.
Geliyor.
Emre abi ben bir cam basayım. Sen gel abi bana.
Sen sakin takıl.
Tepeden sıkan var.
Arkadan sıkıyor soldan.
Aynen biliyorum.
Arkamızda ateş ediyor.
Halledeceğim onu.
Smoke attım size.
Smoke kalmadı.
Vurun ona aga.
Görüşme değil. Sol. Sol Toros çalıştı.
Gelsin. Beyler Toros'a bakın.
Yandayım bakamam.
Patlaması lazım onun.
Patladı. Aynen. Size geldi.
Size geliyor, size geliyor, size geliyor.
Ben bayıl.
Canı yok, canı yok.
Ulan şu kanetin ananı arka arka arka. Arka. Bir sis, sis. Neredesin? Bir sis daha at buraya.
Abi bir, bir tane daha atayım.
Kanka hiçbir şey yapamıyorum. Bizi sardılar.
Sıkıntı yok. Biz, biz bir kaldırırsa destekleyeceğiz.
Burak abi ben de arkamızı direkt bayıyorum. Lan ölüyorum.
O ne la?
Ölüyorum.
O ne la? O ne la?
Beyler bir smoke. Bir smoke araçla gelin.
Yok ki.
Yok mu?
Yok. Dedim ya bitti diye. Ha adam ben buldum.
Hayır da ben, ben nasıl böyle ölebiliyorum? Hem tepenin altındayım hem önümüzde kalkan var.
Kerem'in
Tamam koşun abi. Koş abi. Şuraya geçeyim dur. Bekle şuraya.
Abi bir dakika yirmi
Tamam şimdi tutabilirsin.
kalkan var. Bir şey olursa şey yaparım.
saniyeniz var, ona göre haberiniz olsun. Ker Araç orada
Aracımız var mı?
Var.
duruyor. Sağlam.
Getir.
Değil.
Getir abi.
Kerem aslında arabaya gitse. Kerem sağına dikkat et.
Tamam getir Kerem sen.
Sağına dikkat et.
Araba patlamadı mı?
Yok.
Lan niye basmadın ya? Ya gelmiş abi taşa ya.
Dikkat edin.
Taşa gelmiş ya.
Arabanın
Arabanın canı yok. Oyna.
Taşa gelmiş.
tekeri yok abi.
O gider de. Kerem bizimkileri destekle. Kerem solla aç.
Geldi Emre abi. Emre abi sağdan.
Solla aç. Çok iyisin. Bizi vuran bu değildi ama.
Solda da adam vardı abi.
Bizi vuran bu değildi. Bir kişi daha olması lazım. Dikkat edin. Tamam abi çıkın buradan. kırk saniyeniz var. Arabanızın canı kötü. Çıkın buradan.
Dur kanka. Bende kaldıracak kadar para var. Gel şey
Yavuz gitme.
Bende de bende de
Şey Umut.
Kerem.
Kerem gitme, geri dön.
var abi de.
Geri geri geri. Arabanıza binin. Safe, safe bir alana gidin.
McLaren geliyor. Arabanın tekeri patlak abi, gider mi?
Gider gider. Ön taraftan gider o.
Gider gel gel.
İşaretledim evlere doğru geçin abi. Oradan da siparişinizi verin.
Şurada adamlar var büyük ihtimalle.
O alan can yakar Burak bu arada.
Kanka yakındayız da.
Ben gidiyorum.
Nerede?
Sana kit.
Kulüp, kulübe nerede?
Gel. Gel gel benim burada gel.
Şurada adam var.
Sen neredesin la? Ha burada.
Gel la buradayım la.
Abi şurada Tommy vardı istiyorsan.
Alo. Al o enerji.
Oğlum silah yok. Sen bana şey veriyorsun.
Solda solda mini'li adam var.
Ya A K ile şeyim var.
Sağda Fury'de adam var. Şunda adam var.
Tamam.
Tomim var.
Alamaz mı? Alırsın onu ya. Gel kit vereyim sana.
Araba geliyor.
Abi silah verin bir tane.
Geliyor.
Silah ver. E, kanka A K atsana bana bir.
Umut senin önüne araba geldi birazcık.
Oyna, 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 oyna.
Sağ tarafı dikkat edin abi. Fury'de adam vardı.
Umut seni görüşümüzde değilsin, ona göre oyna.
Yıktım birini.
Nerede öbürü nerede? Bana salsanız öbürünü.
Ben de birini baydım.
Öbürünü bana sal.
Bilmiyorum.
Nerede o favoritti?
Sanki yatıyor gibi abi. Şeyin arkasındaymış.
Ananı.
Ah.
Ya şerefsiz ya. Ben abone sandım biliyor musun zıplayınca. Vallahi diyorum bak sana.
Bir daha var yatıyor.
Evet.
Canı yok, canı yok. Gördün, gördün Kerem.
Şurada abi.
İşaretime bakın.
Bir kişi daha eksik ha, ona göre oyna. Kerem. Aa, arkada sürünüyor. Tam bir son bir, bir on kalmış. Abi şu Toros'tan gidip ona kafatsanıza.
Aynen abi.
Şeye. Ezin geçin onu.
Oyun kurallarına aykırı. Bak alevli mermi atıyorum.
Kerem ona bir M yirmi dört vurman yok mu?
Yanması lazım.
Oy, o bomba çok güzel.
Daha göstermiyor abi.
Abi, abi seyret.
Vurma vurma vurma. Canı yok.
S.
Ananı.
<laughs> Adam adam iki lastik üstünde ezip geçti lan.
<laughs>
<laughs> Lan diyorum.
Bir şeklimiz olsun ya.
Helal lan size.